<clears throat> DM atsan abi. Yanlış falan anlaşılır. Ben çekiniyorum kızlara yazmaya. Ndombele Arap yöneticilerin yarısını dün gece <laughs> yemiş. Afiyet olsun abime. <laughs> Helal olsun. <clears throat> Oğlum sen bakirsin değil mi? Bu ne? 2023 yılının en güzel 100 yüzü. Ya ben bu listenin 2022 halini yayında beraber agalarla izlemiştim. Sik gibi insanları seçip buraya güzel diye koyup bizi kandırmaya çalışmışlar.
Yuu, evet hatırlıyorum. Birinci Abdullah Öcalan çıkmıştı amına koyayım. O kadar çirkinlerdi.
Gerçekten evet. Birinci Abdullah Öcalan seçilmiş. Şimdi hızlıca yine bu seneye de bakalım. Bakalım bu sene bizi nasıl bir rezillik bekliyor. Çalma hızını ikiye alıp sesi kapatıyorum. Hadi abim. Ananı sikeyim, ne oluyor ya? Heh. Emilia Clarke 100. seçilmiş. Erzu Hacı Erzu 99. olmuş. Nereye çekeceğim bunu? Oğlum niye kadınlar cinlenmiş gibi hareket ediyor? Senin koyacağın efekte ben. Kadın üstüme kusacak sandım. Türk! Türk! Başkomu kaldırın lan Türk'ü buradan. Bir dakika. Kardeşim.
Efe kalp krizi geçirdi bu arada. Bu listeyi Efe mi yaptı ya?
<laughs> Heh. Efe o yapsaydı bunu 97'ye koymazdı diye tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorsun.
Tabii.
Allah ya Rabbi geldi ya geldi, benim mevzular geldi. Selamünaleyküm.
Lily Rose Depp. Johnny Depp'in neyi bu?
Kızı.
Kızı mı? Aa benziyor da lan harbiden.
Kanka The Idol'de bir rolü var bu kızın. Bir rolü var. Çok iyi. Kesin izle.
Yorum yok. Yorum yok.
<laughs>
<laughs>
Aynı şeyi düşünüyoruz kardeşim.
Abi bu hareketlendirme efekt olayı çok kötü olmuş.
Yorum yok.
Kimin fikri ise.
Margot Robbie.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bunun önüne geçebildi?
Hı.
Yani ne bunu sağladı?
Hiçbir fikrim yok bu arada.
Vallahi beyran çorbası ya.
Bunun ilk yüzde ne işi var ki oğlum zaten ben onu <laughs> anlamadım.
Hiç bilmiyorum yani, bizim köydeki herhangi bir kız.
Hı. Ha.
Bu kim? Livy Dunne.
Hiçbir fikrim yok ama eminim ki çok iyi bir oyuncudur.
John Smith. Vallahi. Hina Yoshihara. Emma Watson. Bu da yaşlandı ya. 50 yaşında.
Yaşlandı bitti oğlum bu kadın artık.
Kim kaç yaşında bu kadın? Emma Watson.
38'e yakın ya.
Oha! 33 yaşındaymış. Bunamış.
38'e yakın işte kardeşim.
Bunamış 33 çok yaşlı kardeşim. Maalesef. Tam yaşı. 25'i geçti mi? Biraz kardeşim DiCaprio ağabeyden örnek alsanıza ya. Takip ettiğiniz adamlara biraz dikkat edin.
<chuckles>
Yeji.
Oğlum bu ne PKK dağ listesi gibi isimler ya.
Arkadaşlar evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu hafta bundan sonrası bu değil, bu değil. <laughs> Bu hafta öldürdüğü teröristler listesi. Bakalım kim varmış. O Türk kimdi? Türk çıktı bir tane arada. O abla kim bakalım hemen. Özge Yağız.
Özge Yağız.
Bu neyde oynuyor?
Hemen stalklayalım neciymiş.
Neci bu? Özge Yağız. Özge abla bir saniye. Benden bir yaş büyükmüş kardeşim.
Kim bu abla?
Oyuncu.
Abla demeye devam edeceğim. Oyuncu Cavs'cığım. Nelerde oynuyor ama Yemin, Safir, Sol Yanım, Baba, Adını Sen Koy, İçimizden Biri, My Better Half, başka bu kadar.
26.
Bu dizilerde oynamış. Hiç bilmiyorum, tanımıyorum. Kendisiyle alakam yok.
Oğlum bu kadın nasıl benimle aynı yaşta lan?
Oğlum 4,5 milyon takipçisi var. Kadın çok ünlüymüş lan. Ben öyle bir random dizi oyuncusu sandım. Aa.
Aa kim lan oğlum bu?
Ne bileyim.
Abla yaz dizisi oyuncusu olabilir mi ya böyle?
Çok takipçisi var.
Yok. Drama dizisi oyuncusu kanka.
Bilmiyoruz hocam.
Kim bu kadın? Bu kadın kim kanka? İlk defa görüyorum lan.
Bilmiyorum. Diğerlerine bakıyoruz hemen. Pagani. <clears throat> Arai Ayaka. Bunlar bu ne abi? Bunu bu listeye koyarken biriniz durup acaba ulan bence bu kızı bu listeye koymayalım demediniz mi?
Burnu yok kanka.
Burnu yok mu?
Yok oğlum bu. Yani şeyden gözükmüyor yani. Poise'dan.
Oğlum zaten bak kaşlarda çok garip bir şeyler var. Ne olduğunu anlayamadım. Kirpikler zaten doğal değil. Ağız burun bir değişik bir şey değil mi? En çirkin Türk kızı bu kızdan yine güzeldir.
Artı bir kardeşim okey.
Ayrıca sakalı da var kardeşim.
<chuckles>
Sakal bırakmasın kadınlar. Şey yapmıyorum. Tasvip etmiyorum.
Tasvip etmiyorum.
<laughs> Tabii.
<coughs>
Kanka ben Margot Robbie'nin o kadar geride
Bu
Yine Türk.
olmasındayım hala ya.
kim oğlum?
Sıla Türkoğlu. Bu kim? Hemen buna da bakalım.
Kanka bundan önceki birine arkadaşım benziyor ya.
Eski Türkiye güzeli miydi bu?
Bundan önceki kişinin adı ne? Bir göstersene, fotoğrafını çekeceğim.
Yine Yemin'de oynamış.
Arkadaşım lan o benim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam.
Tom Bombadil.
Eyvallah kanka.
Az önceki ablayla aynı dizide oynamışlar.
Kardeşim bu abla da neyde oynuyormuş?
Yemin.
Emanet, Kızılcık Şerbeti, Yemin. Bu Kızılcık Şerbeti'ni çok duyuyorum.
Allah Allah. Hepimiz gibi.
Kardeşim. Niye?
Maalesef hepimiz gibi.
Niye öyle oldu bu dizi? Çok iyi bir yapım değil anladığım kadarıyla. Saçma sapan bir Türk dizisi klasik. Ama aşırı ünlü. Niye öyle o?
Allah hiçbir fikrim yok kanka. Diziye dair hiçbir şey bilmiyorum.
Aşkım ne olmuş biliyor musun? Bak şimdi bir tane göbekli şişko adam var. Evli bir tane de genç kadın var. Kütüphanede bunlar önce bir elektrik oldu. Sonra ailesini açıkladılar. İşte adamın karısı diyor ki ben sana bırakmayacağım bunu, yıllık şıllık orospu. Ama Allah ona buldurdu çünkü daha önce de böyle bir olay hakkında bir şey yaşamıştı. Beddua etmişti. O yüzden şimdi böyle oldu. Bir tane işte şimdi aileye açıkladılar. İşte kadınla adam, vallahi adam helal olsun. Adam biraz Türk işte şey biraz geri kafalı Türk değil de işte öyle bir tane.
Seküler muhafazakar çatışması var. Full onun üstü. Ben onu görmüştüm. Bir tane burada videosunu izlemiştik de. Dizi full onun üstüne mi ilerliyor hala? Garip. Ona kapatma falan gelir.
Bu haftanın özetini dinlemedim. <laughs> Bu haftanın özetini dinlemedim. Dinleyince iletirim kardeşim.
Ranki Vai. Bilmem ne Clark. En azından biraz eli yüzü düzgün ablalar çıkmaya başladı. Yine başladı. Şoma azma. Yani şimdi. Bu olay Amerika'da biraz tartışıldı. Oradaki tartışması yeter diyerekten geçiş yapıyorum. Üzerinde durmayacağım. Operasyon çekiliyor. Size söyleyeyim. Oğlum bu tövbe estağfurullah. Bu nasıl surat? Bu nasıl ten rengi? Bu saç ten karışımı bir değişik bir şey gibi bir şey değil mi?
31.
Sanki Baldur's Gate karakteri gibi lan kadın. Çünkü orada yapmışsın gibi bir değişik yani, bilmiyorum ama. Asyalı sevmiyorsun diye kötü diyemezsin. Bence demen gerekir. İstediğim herkese istediğim her şeyi derim. Ama zaten dediğin gibi bence diyorum.
Kimmiş ya?
Bence bana hoş gelmedi diyorum.
Bu nasıl hoş gelmedi?
Bana çok hoş gelebilir.
Çarpılırsın.
Bu mu?
Desperal.
Bunun için mi diyorsun kanka, canavar gibi
Artık
Evet.
kadın, tövbe estağfurullah, gece görsen şehadet getir rahatel kürsü okumaya başlarsın. 7 tane böyle sağına soluna önüne arkana.
Kardeşim.
<laughs>
<chuckles>
Salla. At yalanı s**eyim inananı.
At yalanı sikeyim inananı. Disha Patani. Ya bunun ismini okuyamam çok uzun. Sasha Song.
Paşa Song.
Vay, bayraklarının kenarına Türk kilim desenlerinden koymuşlar kardeşim.
Ne kadar çok Asyalı var ya.
Acaba bunlar Türk mü? Araştırmalar başlasın.
Hangi ülke ya bu? Bu kız güzelmiş bu arada. İlk defa bir Asyalı'yı beğendim galiba.
Belarus, Türk kardeşim onlar, senin haberin yok.
O da az Asyalı.
Sondakini göremedim. Mavi gözlü Selena Gomez.
<chuckles> Belarus mu orası? Belarus'muş.
Türk geldi yine. Ne kadar çok Türk var ya. Oğlum operasyon çekiliyor olmasından bakın Türk kızları ne güzel diye.
Bu arada Hande Erçel Türkçen çok Arap sayılır ya. Tüm kontenti Arabistan öğretiyor.
Evet kardeşim, sonuçta Türk. Dışlamayın kardeşim. Yedirme. Bir Türk'ü bile yedirmem Araplara. Amınıza koyarım bak, klavyeyi fareyi kırar atarım.
<chuckles>
<coughs> Bu ne hocam, bir saniye. Ha, normalde oğlum çok yapay lan. Kötü. Ten rengi evet o kadar garip değilmiş ama yani kendi tarzı da şeymiş ya.
Bize de versene lan, merak ettim.
Benim bana hoş gelen bir tarz değil, öyle diyeyim.
Kanka estetik olayı işin içine girince ben çok uzaklaşıyorum ya bir kadından. Bu dudak ve burun meselesi özellikle.
Evet, çok aşırı yapay ve
Tamam Alper Çağlar.
Ağlayabilirsin.
itici duruyor bence de. O yüzden buna gitmedi. Ben böyle aşırı estetikli insan görünce aklıma hemen Bülent Ersoy geliyor. O da böyle aşırıcı ya, yani böyle her tarafında bir şeyler var, şişik.
<laughs>
İşte dudaklar, burun sürekli ameliyatlara giriyor bilmem ne. Vallahi aklıma Bülent Ersoy geliyor yani. Ve beni itiyor. Size hoş geliyor olabilir tabii.
Bu ablanın belinde kıl mı var ya?
Herkes farklı bir şeyden keyif alıyor.
Ben mi yanlış gördüm? Çok dikkatli baktım yanlışlıkla.
Olabilir kardeşim, insanların beni ilgilendirmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kadının kolunda benim kadar kıl var bu arada.
Bu abla 51. sırada. Bu abla 51. sırada. Margot Robbie 90'da mı? Amına koyayım bu listeyi yapanın. Kanka kulaklarıyla yapsa listeyi daha iyi yapardı bu arada.
Bu arada şu zamana kadar gördüğümüz herhangi bir Türk de bence bu kadından çok daha güzel. Herhangi birisi.
Ehe oğlum bu listedeki herkes bu kadından güzel.
<clears throat>
Bu bile ya, bu bile.
Kör yapsa daha objektif yapar.
Ezel'in kör annesi koklayarak daha güzel liste yapar diyenler.
Tang GV. Ning Ning. Ning Ning.
Nick Nick. He is nothing mi? Nasıl ya?
Altına she's nothing Ning Ning yazmışsınız. Nasıl? Niye fotoğrafını koydunuz?
Nothing Nick.
Oğlum.
Ha.
Telif mi atıyor acaba abla?
Posteri. Oğlum siz nereden tanıyorsunuz bunları?
Kanka K-popçu falandır muhtemelen o zaman.
İsmi öyle okunmuyor ondan. Öyle yazılıyor.
Hmm. Biz Türk'üz kardeşim, yazıldığı gibi okuruz.
Asyalıların güzeline bile kompleks olarak çirkin deniliyorsa ben yavaştan hater modumu açayım. Hocam bana güzel gelmiyor ya. Niye sizin beğendiğinizi beğenmek zorundayız? Bence güzel gelmiyor değil. Aşırı çirkin. Açarsan açsan yarrağıma benziyorlar. Aç. Beğenmiyorum.
<chuckles>
Allah Allah. Hiçbirini, bir tek Türkleri beğendim. Geri kalan hepsi sikime benziyor.
Bu hanımefendi çok güzelmiş bu arada tarzına da falan.
Oo ne kadar da güzel bir hanımefendi. Süper.
Maşallah.
Seni seviyorum.
<laughs> Ben de seni seviyorum, eyvallah. Bana güzel bak diyorum ki bir de ayrıca sonunda kardeşim diyorum sen güzel bulabilirsin, sen bul. Bana güzel gelmiyor. Bak bu da gelmiyor mesela. Bu da gelmiyor. Sana gelebilir.
Bu güzel ama biraz.
Bu kız 2005'liymiş. 2005'li miymiş?
Nasıl?
2005 18 yaşında kardeşim. Devam. Devam.
Ana de Armas değil mi o?
Her şey yasal.
Balon geldi.
Burada her şey yasal. <clears throat> Ana de Armas.
Yalan oğlum.
Balon.
88'de Ana de Armas.
Hayır, ötekine
Yuh.
Ha, ötekinden mi bahsediyorsunuz?
dediler sonra.
Okay. Ben Ana de Armas'ı beğenmediğim için beni linçliyorlar ya.
Bak bu ablanın da eli yüzü düzgünmüş şunun. Lily Rose yapıyorsa artık.
Lily Rose.
Bunları geç. Birinciyi kim seçtiniz acaba? Ya hadi oradan ya. Hadi oradan. Ankara'da herhangi bir pavyonda çıkan şarkıcı kadını nasıl 31. sıraya koyabilirsiniz ya? Sonra bana kızıyorlar chatten kompleks yapıp güzel bulmuyorlar diye. Hayır kardeşim, problem bende değil. <clears throat> Ya ben bir şey demiyorum ya. Hadi abi, hadi abi. Hadi abicim ya. Hadi yürü ya. Bak bu abla biraz daha kendi tarzı olan karizmatik bir hanımefendi en azından. Sydney Sweeney.
Baba ben bir tane isim arıyorum şu an. Hala gelmedi. Çok iyi.
Asyacı burada mı Asyacı? Az önceki chatte mi? Burada mısın?
<chuckles>
Burada mısın?
Çok iyi, süper.
Tüh. <laughs>
<chuckles> Muhteşem. Oğlum ne kadar çok Asyalı var ya.
Bunlar şeyci falan mı? Şarkıcı markıcı, şimdi bunların şeyleri vardır, savunucuları bizi dövmesinler.
Aman.
Ha, 20'ye girdik. Yani rezillik. Saçmalığın daniskası.
Talihsiz.
Okey. Ama bu da okey. Yapay zeka yapmış bence bunu. Hiç gerçek gibi durmuyor görüntüsü.
Bu abla çok ünlü bir şeydi ama neydi ya?
Öyle miydi?
Evet. Nadia Ferreira'ya bakacağım.
Nadia. Ben Vitor Pereira biliyorum o kadar. Ferreira yok bende. 24 yaşındaymış. Paraguay'da güzellik kraliçesi seçilmiş. Kahverengi saçlı ve yeşil gözlü.
Bunun bir futbolcuyla bir olayı vardı galiba. Hemen stalklayacağım.
Chat'teki kızlar ya ileride evleneceğiniz kocanız Desperal gibi böyle her gördüğü fotoğraftan kadının adını sanını hatırlıyorsa. Yaşanmaz.
Marc Anthony ile nişanlıymış. Bu kimdi?
Tamam, Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz biz. Bu ne ya? Bu da rezillik mi?
Sevgili chat, peki gelecekteki kocanız ayaklarından 21 tane ünlüyü tanısa ne yapardınız?
21 mi tanıdım ben?
21.
Vallahi çok büyük adamım.
Bak yemin ederim ilk 20'de özellikle son zamanlarda tek eli yüzü düzgün insan bu İsrailli abla. Shelbya'ymış adı.
Zaten liste full K-popçu amına koyayım. Legend Legend.
Ya ben bir şey söyleyeceğim de ırkçılık yapıyorsun diyecek.
Bunu yapan kesin K-popçu kanka ya.
Utanmadan bir de lensi de yamuk takmış. Bu ne abi mesela, bu nasıl 8. oldu ya? Bu nasıl 7.
Kanka Esther nerede Esther?
Abi de Suudi Arabistan'da vurun!
Hadi ya. <chuckles>
Yuuu! <laughs> Puh! El bombası ne var? Yollayın, atın. <laughs>
Lan bırak.
Eyvallah abi. Gerçekten mi ya? Biz bunları yaşıyor muyuz oğlum? 6'ya geldik.
Ben hala Esther ablayı göremedim. Çok mutsuzum.
Bence sosyal bir proje olsun diye bu videoyu görme engelli bir vatandaşa yaptırmışlar. Ve ortaya bu çıkmış yani.
Kanka.
Ben başka herhangi bir açıklama bulamıyorum.
Bu bir proje.
Gal Gadot. Oğlum bu abla çok yaşlı, çok çirkin ya.
Ne?
Bu ablanın güzel olduğu herhangi bir nokta yok kanka ya.
Kanka en kötü fotoğrafını koymuşlar. En kötü.
Yok, genelde çirkin bu kadın.
Kanka yine de ilk üçe giremez diye tahmin ediyorum.
Girmez tabii. Tabii girmez de.
Yani.
Bu kim oğlum?
Yok, bana çok sıradan geliyor ya. Bilmiyorum. Belki de bu yüzlere şey olmaz. Bir kim? Bir kim?
Birinci kim?
Bir.
Bu mu?
Dur, hepsi farklı değil mi bunların?
Değil.
<laughs>
<chuckles> Değil kanka, hepsi aynı.
Vallahi hepsi farklı zannettim amına koyayım.
<laughs> Kanka bu mu birinci?
Ve birinci Nancy bilmem kim cart curt. Kim bu? Neci bu?
The Most Beautiful Face of 2023. Kanka kesin K-popçudur. Nece olacak başka? Bakalım.
Belki de değildir canım. Ama herhangi bir şekilde bak Asyalı sevebilirsin. Ulan dersin şu Asyalı kadın ne güzel kadın. Ama bence o kadın bu kadın değildir. Daha güzel Asyalı olduğuna %100 eminim.
Kanka şarkıcıymış hanımefendi.
%1 milyon eminim. Yani
Şarkıcıymış hanımefendi.
şarkıcıymış.
Şaşırtmadı.
Çok süper. Twitch reklam işini abarttıca. Abi reklamları Twitch basmıyor arkadaşlar. Ben basıyorum.
<chuckles> Twitch'imiz sıçıyor.
Tıklarsanız sevinirim.
<laughs> Tıklarsanız sevinirim. <laughs> Arkadaşlar hesabımdan porno paylaşmışlar. Hesabım çalınmadı. Ben paylaştım. Ya şey zamanını ben belirlemiyorum ama şeyini ben belirliyorum. Bir saatte ne kadar reklam basılsın. Ama ne zaman basacağını onu Twitch otomatik basıyor. Bir Asyacı olarak bu yorumu doğru buldum. Teşekkür ederim. Asyacı agalarla barıştık. Bizim derdimiz şeyle değil. Asyalı insanlarla tabii ki değil. Benim de Çinli, Japon, Koreli arkadaşlarım var. Hepsinden var harbiden bu arada. <laughs> Neyse. Ama en güzelleri de bunlar değil canım. Hakaret gibi bir şey olur yani adama.
Siktir lan. <laughs>
Ya yine Türkleri böldüler ya. Yeter artık ya.
<chuckles>
Kim var? Çabi var oğlum. Çin, Japon, Koreli.
Hepsini içeriyor işte. Tek bir paket.
Hepsi Çabi de işte yeter.
<chuckles>
Esther yok. Margaret 90'larda bu listeyi yapanın gözünü demiş. Acaba başka bir yolla falan mı yapıyorlar ya?
Çok haklı.